Draculaura'nın doğum günü bugün. Aman tanrım, unutmuşum. İnsan her gün bin altı yüz yaşına girmiyor. Parti planlamalıyız.
Frankie'nin doğum günü. Aman tanrım, unutmuşum. Tatlı on altı günü.
Claudine, bugün Draculaura'nın doğum günü. Diyorum ki öğlen buluşup.
Üzgünüm ama planlarım var. Laguna, Laguna. Bugün Frankie'nin on altıncı doğum günü. Ona kesinlikle bir parti vermeliyiz.
Olmaz. Yüzme antrenmanım var. Çok üzgünüm.
Parti? Hayır mı? Aa, şey, bir partiye gelmek isteyen... Parti... Hmm.
Merhaba Frankie. on altıncı yaşın kutlu olsun.
Senin için bir parti vermeye çalıştım.
Ben de senin için planlıyordum. Ama, kimse, kimse gelemiyor.
Ama Evet.
O zaman biz de iki kişilik yaparız.
Pekala.
<laughs> Hadi yemeğe gidelim.
Sürpriz! Yeni yaşınız kutlu olsun.
Vay canına, siz harikasınız çocuklar. <laughs> Zombi!